Veren ve diyorlar bir 20 metremizde olun da açık havada da
Hangi günde hocam?
Çekimlerde oluyor.
Bu aktiviteye ilk önce geçen yıl pandeminin çıkmasıyla birlikte Mart ayında bone kampanyasıyla başladım. İki tane doktor arkadaşım vardı. Onlara bone dikmek için yola çıktık. Daha sonra sosyal medyanın gücüyle ilgi gördü ve gönüllülerin, bizi tanıyan arkadaşların da desteğiyle 5500'lere ulaştık. Sonra Mayıs ayında yasaklar yavaş yavaş kalkmaya başlayınca biz bu etkinliği nasıl devam edebiliriz diye düşünerek onu oyuncak bağışına çevirerek yolumuza devam ettik. İlk önce yıllardır tanıdığımız HTDER'le bu işe başlama kararı aldık. Geçen yıl Haziran ayında HTDER'e bağışla birlikte yıl sonuna kadar 12 bağış yaparak 226'ya ulaştık. Bu yılda devam ediyoruz. Hatta Haziran ayında birinci yılımız doldu. Şu anda 25 gönüllü arkadaşımız var. Tamamen gönüllülük esasına dayanıyor. Atölyemize Mutluluk Atölyesi diye bir isim koyduk. Kendi yünlerimizi kendimiz alıyoruz. Bazen eşimiz, dostumuzdan hani biz öremiyoruz size yün desteği verelim diyenler var. Şu anda hedefimiz aslında her ay bir resmi kurum veya resmi güvenilir dernekler. Ama biz o kadar çok severek yapıyoruz ki ayda 5 bağışa ulaşıyoruz. Her ayın son cuması gibi denk geliyor. Tabii biz bunu öreceğimiz oyuncağa göre de planlıyoruz. Hani daha kolaysa 3 hafta, maksimum 5 haftayı buluyor. Zaten buluştuğumuz zaman ilk başlarda 8'er kişi buluşabildik. Biliyorsunuz pandemiden yasaklar olduğu için ve kapalı ortam olduğu için ana kadroyla örüp diğer arkadaşlara formülleri paylaşıyoruz. Her ay ekibimizden bir arkadaşımız ekip lideri oluyor. O arkadaşımız da işte diğerlerine yardım ederek 3 hafta ya da verdiğimiz 5 hafta sonunda atölyede buluşuyoruz. O gün işte son kontrol yapıyoruz, paketliyoruz. Vereceğimiz dernek için hazırlık yapıyoruz. Yeni ürüne de yine buluştuğumuz gün tekrar yeni bir ürüne başlıyoruz. Zaten bağış yapacağımız kurumlar birkaç ay öncesinden ben görüşüyorum. İşte onay alıyorum, sayı soruyorum. Yaptığımız bütün oyuncaklar tamamen el yapımı, el ürünü olup artı hani büyük çapta bağış yapıyoruz diye küçük olsun istemiyoruz. Gerçekten kendi çocuklarımıza ne oynatmak, ne vermek istersek yaptığımız bütün bağışlarda büyük, yapacağımız çocukların bazen dezavantajlı gruplara da bağış yapıyoruz. O zaman genellikle yastık yapıyoruz.
Yani o hissin tarifi yok aslında. Yani onu yaşamak lazım. Gerçekten içinde olmak lazım. Yani ben hani şimdi mutlu oluyoruz desem o çok böyle yavan kalır yani. O duyguyu yaşamak ve ona şahit olmak çok başka bir anlam kazandırıyor.
Bence sayımızın da artmasını istiyorum. Çünkü her bir insan demek bizim için her bir çocuğa dokunmak demek.
Onu atarım sana. Tamam.
Metin diyor tam gürsü başladı.
Çok ilginçler ya.
Uçtu dedim maskenin dedi.